İki ucu birbirine bağlamak için geçen süre bizi uyanıklığımızı bulanıklaştırıyor. Sigara da ilk içildiğinde birinci gün içildiği için bir şey yapmadığından bunun tespiti yıllar yıllar aldı ve şimdi diyebiliyoruz ki birinci gün içtiğin sigara da 30. yıl sonra, yani 30 kadar yıl sonra seni hasta edecek gibi bir cümleyi şimdi kurabiliyoruz. Yani sigara kadar sıfır lüzumlu ve full zararlı bir şey bile 30 sene alıyor bir hastalığı ortaya çıkarmak için görünür. Ama her gün onu koyduğunda bir şeyleri bozuyorsun. O zaman mesela şimdi bizim aramızda basit şeyler var. İşte gazım var, kilom var, işte biraz işte ne bileyim yorgun hissediyorum vesaire. Şimdi bunlar basit problemler ve bunları hastalık olarak da algılamıyoruz. Bu böyle hani yemekle de alakasını çok kurmuyoruz. Yani bunu hastalık olarak görmüyoruz. Şimdi bunlar, yani bizim aramızda olan bu sağlık sorunlarının gittiği yerde bunlar. Yani birilerimiz kanser olacak, birilerimiz osteoporoz olacak, birilerimizin hipotiroidisi olacak, birilerimizde romatizma olacak. Yani bunlardan herhangi birimiz kaçamayacağız. Ve bunların beklediği zaman sadece azıcık daha ötede. Şimdiki benim atıyorum hazımsızlıkla ilgili ufak bir sorunum, oradaki tiroid hastalığımın ön hazırlığı aslında. Çünkü bunlar birike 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 oluyor vücutta. Aynen sigaranın yaptığı gibi, yani kötü yiyeceklerin birikimi. Onun için buna bir uyanmak gerekiyor. Yani bugünle yarın arasında böyle bir yakın zaman var ve o zoom'u yapamadığımız için kafamız tam almıyor. Şimdi bu bizi niye ilgilendiriyor? Bir bakıyorsun midenin içerisinde protein sindirmek için olan asitli bölge dışında beynin içindeki su dahil, kanın dahil hep böyle 7'nin üstünde, 7'nin üstünde gidiyor. Karatay'ın dediği gibi vücut kendi asit alkalisini ayarlar, ayarlar. Ama bunun bir bedeli var yani. Zaten ayarlamak biz ölene kadar ayarlayacak. Yani ölene kadar kanımın, beynimin, vücut sıvılarımın pH'ini ayarlayacak ki ölmeyeyim. Tamam mı? Ama bunu bir bedelle yapacak. Yani onu ayarlayabilmek için başka şeyden vazgeçmek zorunda. Çünkü hayati kısmı koruyacak. Dolayısıyla aslında gerçekten de benim pH'im içeride ölene kadar ideal kalacak. Burada ne bedel olduğu önemli. Yani sağlıklı hastalığı belirleyen şey aslında bu.